Hoş geldiniz kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün pazar kahvaltısı hazırlıyoruz. Harika bir kahvaltı hazırlıyoruz birazdan. Günaydın, hayırlı pazarlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bir pazar kahvaltısı hazırladım. Harika bir sofra oldu. Evimde ne varsa onları hazırladık. Hadi bize afiyet olsun.